Günaydın, BIST yüz endeksi dünkü işlemlerde dokuz bin üç yüz on beş dokuz bin dört yüz kırk beş bandında hareket ederek günü yüzde sıfır virgül sıfır altı değer kazancıyla dokuz bin üç yüz doksan beş puandan tamamladı. İşlem hacmi seksen virgül sekiz milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Sanayi endeksi yüzde sıfır virgül kırk, bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş iki değer kazandı. Dünkü işlemlerde endekse puan bazlı en çok katkıyı İş C T R, Koç Holding, Ford Otosan sağlarken, Turkcell, Bimaş, Tüpraş endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BIST yüz endeksinin güne pozitif görünümle başlamasını beklemekteyiz. Kapanışın önemli bir eşik olarak izlediğimiz dokuz bin dört yüz yakınlarından gerçekleştiği endekste, bu seviye üzerinde tutunmalar halinde yukarı yönde dokuz bin beş yüz ve dokuz bin altı yüz dirençleri izlenebilir. Bu bölge üzerinde orta vadeli yönde izlediğimiz iki yüz günlük ağırlıklı ortalamanın bulunduğu dokuz bin yedi yüz altmış hedefe girebilir. Olası geri çekilmelerde ise dokuz bin üç yüz ve yirmi iki günlük ağırlıklı ortalama ile alçalan kanal üst bandının bulunduğu dokuz bin yüz desteği takip edilebilir. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde veri gündemi sakin seyretti. Morgan Stanley stratejistleri, S and P beş yüzün önümüzdeki yılı altı bin beş yüz seviyesinde tamamlamasını beklediğini açıkladı. Öte yandan Nomura, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Aralık ayındaki politika toplantısında artık faiz indirimi yapmasını beklemediğini açıkladı. Nomura, Fed'in faiz indirimi döngüsünde bir duraklama sinyali veren ilk küresel kurum oldu. Euro bölgesinde dün ticaret dengesi izlendi. Bölge ekonomisinde Eylül ayı ticaret dengesi on iki virgül beş milyar euro ile beklentilerin üzerinde fazla verdi. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, Avrupa'nın savunma ve iklim gibi öncelikli alanlarda kaynaklarını birleştirerek daha fazla entegrasyon sağlaması gerektiğini ifade etti. Öte yandan Morgan Stanley Türkiye ekonomisi için, Türkiye bir dönemecin başında ifadesi kullanılarak önümüzdeki yıl enflasyonun yüzde yirmili seviyelere gerileyeceği ve faiz indirim döngüsünün başlayacağı ifade edildi. Bugün küresel piyasalarda, Amerika Birleşik Devletleri'nde konut piyasası verileri, Euro bölgesinde tüfe verileri ve cari hesap, yurt içinde ise uluslararası yatırım pozisyonu takip edilecek. Bugün teknik takip listemizde yer verdiğimiz hisseler: BRISA, Emlak Konut G O, Oyak Çimento, Pegasus ve Yapı Kredi. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.